dokuz Mart iki bin yirmi dört Cumartesi, Yaşar Hacı Salihoğlu, Akşam Gazetesi. C H P-DEM işbirliğinde Afyon krizi. C H P Afyonkarahisar Belediye Başkan adayı Burcu Köksal'ın "Başkan seçilirsem belediyenin kapıları DEM Parti hariç herkese açık olacak" sözlerinden başlayan tartışma kriz tonunda sürüyor. Tartışmanın en öne çıkan iki boyutu var. Birincisi bu sözlerin C H P içindeki yansıması. İkincisi ise DEM'e ve DEM'le C H P arasındaki ilişkiye yansıyan boyutu. Köksal'ın sözlerinden sonra C H P içindeki yansımanın ilk boyutu C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in yaklaşımıydı. Özel, "Demin Afyon'dan geldim ve Burcu Başkan'dan da selam getirdim. Bu sırada Afyon'da konuşurken belediyenin kapılarını ardına kadar açacağız diye söylerken orada bir küçük sürçülisan oldu. Aman başkanım sen düzelt" dedi. Daha sonra anlaşıldı ki Burcu Köksal'ın böyle bir talebi yokmuş ve sözlerinin arkasındaymış. Zaten daha önce de aynı sözleri yine sarf etmiş. Burcu Köksal daha önce söylediği sözü bu defa "Ben belediye başkanı seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'ni DEM'lilerle yönetmeyeceğim" şeklinde söylemiş. Yani kastının belediye hizmeti sunarken halka ayrımcılık yapmak değil, belediyeyi yönetirken DEM'le yönetmeyeceğine yönelikmiş. Buna göre Köksal, partisinin DEM'le işbirliğinin hem varlığını hem de buna karşı olduğunu ifade etmiş oldu. Burcu Köksal'ın bu sözlerine C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve adayı Ekrem İmamoğlu da sert bir cevap verdi. Dedi ki ya kendine iş bulacak ya başka parti bulacak. C H P Genel Başkanı Özel'in durumu kurtarma çabası sürerken partisinin hem milletvekili hem de grup başkan vekiline, yani parti içi hiyerarşide daha üstte olan bir konumdaki kişiye bir belediye başkanının bu denli sert çıkış yapması da ayrı bir tartışmaya yol açtı. C H P Genel Başkanı'nın aslında kim olduğu vurgusu öne çıktı. Bu arada C H P içi tartışmanın Kılıçdaroğlu'na uzanan bir boyutu da oldu. B T V sunucusunun Afyonkarahisar Belediye Başkanı'nın tartışmaya yol açan sözleri Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla söylediğini ifade etmesi Kılıçdaroğlu'nu da meselenin içine çekti. Bunun üzerine Kılıçdaroğlu da sert bir açıklama yaparak Burcu Köksal'a böyle konuşması yönünde talimat verdiğim alçak bir iftiradır dedi. Bu arada tartışmanın ikinci boyutu da devredeydi, yani Demlilerin tepkileri. Onlar da C H P yönetimini sıkıştırarak Afyonkarahisar adayına gerekenin yapılmasını istediler.
İki arada bir derede kalan Özgür Özel de çareyi belediye başkan adaylarına bir taahhütname imzalatmada buldu. Taahhütnamede başta kadın, erkek, cinsiyet eşitliği olmak üzere Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, karşısındakinin etnik kökenine, mezhebine, siyasi tercihine ve cinsiyetine bakmaksızın eşit hizmet verir ifadeleri yer alacak ve tüm adaylar altına imza atacak. Böylece yaşanılan kriz son derece tuhaf bir duruma doğru yol aldı. Zaten belediye başkanlarının asli görevleri olan ve her şeyden önce anayasal zorunluluk olan bir durumu ancak taahhütname imzalayarak güvence altına almak, Ümit Özdağ'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na imzalattığı protokolde anayasanın ilk dört maddesiyle altmış altıncı maddesinin değişmeyeceğine, terör ve terör örgütleriyle mücadele edileceğine dair güvence verilmesinin benzeri bir durumudur. Sonuç olarak Burcu Köksal'ın sözleriyle başlayan Afyon krizi bazı gerçeklerin bir kez daha altının çizilmesini zorunlu kılmaktadır. Sıralayalım. Her şeyden önce Özgür Özel gerçek anlamda henüz C H P Genel Başkanı olamamıştır. Koltuk çekişmesi bitmemiştir ve otuz bir Mart sonucuna göre yeni boyutlarıyla tazelenecektir. Bir başka husus, P K K terör örgütünün siyasi kolu DEM'e karşı söz söyleyen C H P'de barınamayacaktır. Bir diğer gerçeklik, P K K terör örgütünün siyasi kolu DEM'e duyulan muhtaçlık C H P'de, DEM'in inkar etmediği P K K ilişkisini perdeleme refleksini geliştirmiştir. DEM'in grup başkan vekili, ittifak yaptığımız, kent uzlaşı yaptığımız yerlerde tabii ki sürecin bir parçası paydaşı C H P'dir. Bunu gizleyecek ya da sakınacak bir durum bizim açımızdan yok. C H P için varsa onu bilmem demiştir. Yani Demliler kendilerinin P K K ilişkisini inkar etmedikleri gibi C H P ilişkisini de inkar etmiyorlar da C H P yönetimi, sözcüleri de Dem'le olan ilişkilerinin sıkılganlığı nedeniyle DEM'in P K K ile olan ilişkisini inkarla meşguller. Afyon krizinin açığa çıkarttığı bir başka gerçeklikse C H P-DEM arasındaki kent uzlaşısı denilen işbirliğinin daha çok İstanbul odaklı olduğu ve bu işbirliğinin didiklenmesi özellikle C H P İ B B adayını öfkelendirip telaşlandırdığıdır. Her şeyden çok daha dikkat çekici olanı ise DEM'in C H P'nin değil de C H P'nin DEM'in etki alanına girmesidir. Bu durum yeni de değildir. Kılıçdaroğlu'yla başlayan gönüllü tercihtir. En önemli yansıması da terör örgütlerine karşı kaynağında mücadele için Mehmetçiğin Gazi Meclis'ten istediği Suriye, Irak sınır ötesi operasyon tezkereleriyle Libya tezkeresine H D P DEM'le kol kola girip hayır oyu verilmesidir. O günlerde H D P sözcüleri C H P'ye seslenerek birlikte yol yürüyeceksek bunun ilk sınavı tezkerelere hayır oyu vermenizdir çağrısıdır.
Bu çağrıya uyan C H P yönetiminin H D P-DEM'in etki alanına girmesinin bir başka yansıması da H D P'nin il binasına kepenk indirten Diyarbakır annelerinin beşinci yılına giren evlat nöbetindeki yürekli direnişine kayıtsız kalmalarıdır.